İsmim Coşkun Çelik, Ünye Dövüş Sanatları Spor Kulübü Başkanı, antrenörüyüm, milli sporcuyum. Bayrağımıza yapılan terbiyesizlikten dolayı, hakaretten dolayı böyle bir yürüyüş yapmak istedik. Ünye uyuma, bayrağına sahip çık. Hiç kimse bayrağına hiçbir yerde sahip çıkmadı. Böyle bir yürüyüş yapmadı. Herkesin bir an önce böyle bir yürüyüşü bu Ünye olarak biz katkıda bulunmak istedik, örnek olmak istedik. Herkesin yapmasını bekleriz. Bayrağımıza sahip çıkalım. Toplam yaklaşık katılan grubumuzda 100 tane öğrenci var. Tabii ki bir 100 tane de daha önceden gelenler, öğretmen olanlar, polis olanlar, askere yolladıklarımız, öğrencilerimiz, üniversite öğrencilerimiz hala duruyor. Toplam aşağı yukarı 200 tane öğrencimiz bulunmakta.
Ünye uyuma, bayrağına sahip çık! Ünye uyuma, bayrağına sahip çık! Ünye uyuma, bayrağına sahip çık!